Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaklaşık bir ay önce paylaştığım Japon mitolojisinin devamını anlatacağım. Her neyse, eğer bu video hoşunuza giderse beğenmeyi, beni daha fazla görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, herhangi bir isteğiniz varsa aşağıda yorumlarda bırakmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Bir önceki videomda bahsetmiştim zaten arkadaşlar, izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Oku Ninushi 80 erkek kardeşin en küçükleriydi ve abileri tarafından öldürülmeye çalışılan bir erkek kardeşti. Annesinin yardımıyla dirilip daha sonra da kardeşlerinin elinden kaçmıştı ve ona büyük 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 babası Susanoo Wo'nun uzak bir ülkede sarayına gitmeyi öğütlemişti. Oku Ninushi büyük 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 babasının sözünü dinleyerek uzak diyarlarda yaşayan Susanoo Wo'nun sarayına gider. Saraya gittiğinde onu orada ilk karşılayan kişi Susanoo Wo'nun kızı Suseri Hime'dir. Ve bu iki genç tanrı birbirlerini gördüğü anda aşık olurlar ve daha sonra da evlenmeye karar verirler. Susanoo Wo'nun kızıyla evlenmek, tahmin edeceğiniz gibi daha önce videolarımı izlediyseniz de biliyorsunuzdur, çok da kolay bir şey değildi. Başta evlenirler ve doğumadığından 5 tanesinin bir tanesini kabul etmesiyle beraber Suseri Hime kocasını Susanoo Wo'yla karşısına çıkartır. Yeni damadının cesaretini sınamak isteyen Susanoo Wo ise ona birbirinden farklı görevler verir. İlk görevinde Oku Ninushi'yi yılanlarla dolu bir odada yatmasını söyler. Ama Susanoo Wo'nun kızı Suseri Hime ise kocasına bir eşarp verir ve bu eşarbı salladığı anda bütün yılanlar uyumaya başlar. Tabii ki Okuninushi ise aynı yılanlar gibi rahat rahat o odada uyuyabilir. Tabii ki bu Susanoo Wo için yeterli değildir. Ertesi gece Susanoo Wo tekrar yeni damadını çıyanlar ve arılarla dolu bir odaya yatmasını söyler. Yine Susanoo Wo'nun kızı Suseri Hime eşine bir eşarp verir ve bu eşarbı sallayınca yine çıyanlar ve arılar uyur. Bu şekilde Okuninushi de yine rahatça uyur. Tabii ki bu da Susanoo Wo için asla yeterli değildi. Düşmanlar için kullanılan bir oku Susanoo Wo uzun çimenliklerin arasına atar ve Okuninushi'den onu aramasını ister. Okuninushi ise oku aramak için uzun çimenlerin arasına dalar ve uzun çimenlerde daha sonra Susanoo Wo yangın çıkartır. Yangın çıkarttığında ise Orada çimenlerin arasında Okuninushi bir fareyle karşılaşır ve fare onu saklanabileceği bir mağaraya götürür. Mağarada saklanırken fare de o arada oku bulur ve Okuninushi'ye getirir. Okuninushi oku Susanoo getirir ve Susanoo da lütufkar bir biçimde yeni damadının saçındaki bitleri ayıklamasına izin verir. Ama Susanoo sonuçta bir yeraltı tanrısıydı. Bunun için de başı çıyanlarla doluydu. Okuninushi Susanoo'yu kandırdı. Saçındaki çıyanları ısırarak öldürdüğünü, böylece de aslında zehre karşı bağışıklığının olduğunu kanıtlamış oldu. Bunları duyan yaşlı ilah ise rahatça bir uykuya daldı. Uykuya dalmasının ardından Okuninushi saçlarını kirişe bağladı ve odasının kapısını da kayayla kapattı. Susanoo'yu kandırdıktan sonra ise kılıcını, yayını, okunu, mücevherlerini ve son olarak da kotosunu çalarak eşini de yanına alarak kaçtı. Susanoo'nun kotosu bir şekilde sırtındayken Okuninushi'nin bir ağacın dalına çarptı. Böylece sesi uyuyan ilahı uyandırdı. Uyanan ilah odayla beraber onların peşinden koşmaya başladı ve onları kendi diyarının sınırlarına kadar kovaladı. Tabii ki yıkıntılarından kurtulana kadar genç çift çoktan uzaklaşmış oldu ve kendi sınırında onları kutsadı. Susanoo'nun silahlarıyla Okuninushi kardeşlerine boyun eğdirmesi gerektiğini, kendi kızını baş eşi yapacağını ve büyük bir saray inşa edip onu orada yaşatması gerektiğini söyleyerek seni hergele diyerek de kutsamasını bitirdi. Ve Okuninushi aynı o şekilde yaptı. Susanoo'nun silahlarıyla 80 kardeşine boyun eğdirdi. Ve Susanoo'nun kızını Suseri Hime ise baş eşi yaptı. Büyük bir saray inşa etti ve orada yaşamaya başladı. Daha sonra da yeryüzünü inşa etmeye koyuldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.